Bu kez ucuz bir iPhone modeli geliyor. Şaka değil. Apple düşük bütçeli alıcıların da iPhone kullanması için daha önce çıkardığı S E modeli yenileyecek ve iPhone on altı E adıyla bu sene piyasaya sürecek. Uygun fiyatlı dedim ama fiyatını duyunca memnun olacak mısınız çok merak ediyorum. Tasarım olarak iPhone on dörde benzeyecek ama arka tarafında sadece bir kamera olacak. Ekranı ise altı nokta sıfır altı inç büyüklüğünde olurken ekran paneli ise Full H D Plus L T P S O L E D olacak. Buraya kadar bence gayet yeterli ama ekran yenileme hızı altmış hertz. Düşük bütçeli bir telefonda evet altmış hertz'e okey diyebilirim ama Apple şunu diyor size: eğer çok para vermiyorsan sana yüz yirmi hertz yok. Aynı zamanda çerçevesinin düz metal olacağı söyleniyor ama buna inanmak istemiyorum açıkçası. Yine de suya karşı dayanıklılık ve Face I D gibi özellikler cihazda bulunacak. Çıkış tarihinin Nisan ayı, fiyatının ise beş yüz dolar olacağı söyleniyor. Bu iddialar gerçek olur mu bilmiyorum ama beş yüz dolar bizde on yedi bin lira olmasına rağmen vergilerle birlikte yaklaşık otuz altı bin liralık bir fiyata ulaşacak. Sizce iPhone on altı E alınır mı ve bu fiyat sizce uygun bir fiyat mı? Düşüncelerinizi bekliyorum. Daha fazlası için beni takip et. Görüşürüz.